Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dünyanın en çok fındık üreten on ülkesi videosuyla sizlerleyiz. Sıralamada Türkiye'nin yeri ve ürettiği fındık miktarı hayli ilginç. Hazırsanız başlayalım. Listenin onuncu sırasında İspanya var. İspanya'da yıllık ortalama beş bin ila on bin ton arasında fındık üretiliyor. Üretilen bu fındık miktarı küresel payda yaklaşık yüzde bir civarında. İspanya'nın önünde yine bir Avrupa ülkesi olan Fransa var. dokuzuncu sırada olan Fransa'da yıllık ortalama sekiz bin ile on üç bin ton arasında fındık üretiliyor. Fransa'nın ürettiği fındık da küresel payda yaklaşık yüzde bir civarında. Listenin sekizinci sırasında komşumuz İran var. İran'ın üretmiş olduğu yıllık ortalama fındık miktarı on bin ile on beş bin ton arasında. Bu rakam küresel payın yaklaşık yüzde ikisi durumunda. İran'ın önünde Çin var. yedinci sırada bulunan dünyanın en kalabalık ikinci ülkesi olan Çin'de yıllık ortalama yirmi bin ila yirmi beş bin ton arasında fındık üretiliyor. Çin'in ürettiği fındık miktarı da küresel payda yüzde iki civarında. Listenin altıncı sırasında Şili var. Şili'de yıllık ortalama otuz bin ile kırk bin ton arasında fındık üretiliyor. Şili'nin üretmiş olduğu fındığın küresel payı yüzde üç civarında. beşinci sırada Gürcistan var. Gürcistan'ın yıllık ortalama fındık üretimi kırk bin ile elli bin ton arasında. Gürcistan bu rakamla küresel payın yaklaşık yüzde beşini karşılamaktadır. Gürcistan'ın önünde Azerbaycan var. Dördüncü sırada bulunan Azerbaycan'da yıllık ortalama altmış beş bin ile yetmiş beş bin ton arasında fındık üretilmektedir. Azerbaycan dünyada fındık üretiminin yaklaşık yüzde altısını karşılamaktadır. Listenin üçüncü sırasında Amerika Birleşik Devletleri var. Amerika Birleşik Devletleri'nde yıllık ortalama seksen beş bin ile yüz bin ton arasında fındık üretilmektedir. Bu da küresel payın yüzde sekizi ile dokuzu arasında bir yer oluşturmaktadır. Dünyanın en çok fındık üreten ikinci ülkesi İtalya. İtalya'da yıllık ortalama doksan bin ile yüz bin ton arasında fındık üretilmektedir. İtalya'nın üretmiş olduğu fındık miktarının küresel payı yaklaşık yüzde on on iki civarıdır. Dünyanın en fazla fındık üreten ülkesi ise Türkiye. Birinci sırada bulunan Türkiye'de yıllık ortalama altı yüz elli bin ile yedi yüz elli bin ton arasında fındık üretilmektedir. Bu da küresel payın yaklaşık yüzde altmış sekizini karşılamaktadır. Dünyanın en çok fındık üreten on ülkesi videosu ile sizlerleydik. Videoda belirtmiş olduğumuz rakamlar yaklaşık değerdedir ve kaynaklar arası farklılık gösterebilir. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.